Herkese tekrardan selamlar dostlarım. Nasılsınız? Umuyorum ki çok iyisinizdir ve çok sağlıklısınızdır. Bugünkü açılımımız ex partnerler için olacak. Ayrı olan kişiler için olacak. Ex flörtünüz olabilir. Daha öncesinde konuştuğunuz, platonik olduğunuz ama şu anda ayrı olduğunuz, iletişiminizin olmayan bir insan olabilir. Ya da eski sevgiliniz, eski eşiniz olabilir. Daha öncesinde aranızda eski diyebileceğiniz bir durum varsa bu açılıma uyumlanabilirsiniz. Kolektif bir açılım olacak. Karışık bir şekilde gitmeye çalışıyorum. Aklındaki insanın şu anda güncel durumu ne? Nasıl bir enerji içerisinde? Bu insanın vaziyeti, durumu nedir? Birlikte inceleyeceğiz. Aynı zamanda duygularına, düşüncelerine, adım enerjisine, seninle ilgili neler düşündüğüne de elbette bakacağız. Videom sadece YouTube takipçilerim için niyetlidir. Aksi halde herhangi bir şekilde bir beğeni yapmadan, takip etmeden izleyen kişilere aynı şekilde hayatından dengenin eksilmesine niyet ederek bu videolar çekiliyor. Bilginiz olsun. Sonuç olarak herhangi bir şey beklemiyorum. Sadece bir takip, yani 3 saniyenizi bile almayacak bir işlem. Sadece bir butona basmak. Uyumlanmıyorsanız da videoyu tabii ki de izlemeyebilirsiniz. Hemen şöyle kartlarımı da devamında seçip alt kısımdakiler görünmeyecek ama yine size göstermeye çalışacağım. Hemen şöyle bir başlayalım yavaştan. Öncelikle aklınızdaki insanın güncel enerjisine baktığımda şunu söyleyebilirim ki karşı taraftaki insan bence buradaki Kılıç Kralı kartımızla birlikte birazcık açıkçası ne derler? Hani böyle bu aralar kendini böyle bir ispatlama, kendini aslında ön plana çıkarma. Hani belki çok fazla iletişim istemesinden dolayı ama bu iletişimi yapabilecek bir gücü kendine görmemesinden ya da aynı zamanda da ne derler hani bunu başlatabilecek bir güçte değil. Ya aslında bu güçte ama bunu yapmayı tercih etmiyor şu anda. Bazı konularla ilgili sanki böyle artık kendisini dolduruşa mı getiriyor diyeyim. Birilerine kendini ispatlama ihtiyacı var bu insanın. Genel güncel enerjisinde şu anda bu durumun olduğunu çok net bir şekilde söyleyebilirim. Bakıldığında aslında kendisini ispatlamaya ihtiyaç duyacak bir birey değil karşınızdaki insan ama bu kişi ailesi olabilir, baba figürü olabilir. Yani daha çok aslında böyle eril enerjinin olduğu bir kişi olma ihtimali de yüksek görünüyor. Bilginiz olsun. Bakıldığında Kılıç dörtlüsü kartı ve para dokuzlusu kartı ile birlikte maddi anlamda aslında yükselişe geçmek istediği bir enerji boyutunda diyebiliriz. Sanki bu konuyla ilgili planlar yapıyor, konuşamadım, planlar yapıyor, <laughs> programlar yapıyor ve aslında böyle kendini yukarılara taşımak için uğraştığı bir boyutta. Fakat şöyle bir durum da var ki sanki ne yaparsa yapsın, hani derler ya böyle bir eline sağlık kelimesini duyamamak diye. Gerçekten hani birinden de böyle ya eline sağlık sen de bunu yapıyorsun diye sanki bunu duyamıyor bu kişi.
Ve bakıldığında bu da elbette onun motivasyonunu düşürüyor. Elbette onun oturup bir şeyleri uzun uzun sorgulamasına sebebiyet verebiliyor. Kötü bir enerji mi? Hayır, kesinlikle kötü bir enerji değil. Ama sanki özellikle kariyer, maddiyat, para anlamında, fiziksel anlamda baba figürüne ya da eril enerjiye kendini ispatlamaya çalıştığı bir enerjinin hakim olduğunu çok net bir şekilde söyleyebilirim. Belki bu kişi annesidir. Annesi çok baskın bir insandır. Ailede en çok onun sözü dinleniyordur. Bu eril enerji bunun annesi de olabilir. Devam ettiğimizde sizinle ilgili olan kısma baktığımda açıkçası şöyle söyleyeyim. Geçmiş zamanda zaten yaşanan bir haksızlık kesinlikle ve kesinlikle var. Sanki ama şey hani böyle artık son noktalarda artık hani derler ya böyle canımı acıttığını bile söylemek istemiyorum. Çünkü zaten bunun da farkına varmayacak ve zaten bunu yine kabul etmeyecek. Size birazcık böyle bir etki bırakmış gibi görünüyor. Yani canınızın yandığını bile sanki artık ona söylemeye ihtiyaç duymamışsınız gibi. Çünkü zaten anlamayacak, çünkü zaten bunun farkına varmayacak gibi bir enerji vermişsiniz bu insana. Bunların aslında gayet farkında olduğunu söyleyebilirim. Bilgelik ve yenilenme kartı ile birlikte karşı taraftaki insan aslında aranızdaki sorunları, sıkıntıları değiştirebilecek, dönüştürebilecek bir karaktere ve güce sahip. Fakat sanki işine geldiği kadar bazı şeyleri anlamış, sanki işine geldiği kadar bazı şeyleri yapma noktasında olmuş. Bakıldığında her şeyi değiştirebilecek, dönüştürebilecek, yoluna koyabilecek bir enerji içerisindeyken sanki benim elimden bu kadar geliyor dercesine sınırlarını, çizgilerini çekmekten çekinmediği bir enerji içerisinde olmuş. Aslında belki de sizi bitiş noktasına getiren şey bu olmuş. Çünkü kendi hatalarını tam anlamıyla kabul edebilse ve bunların farkında olduğu halde evet ben bu konuda yanlışım ve bunu düzeltmek istiyorum mantığı içerisinde olsa zaten inanın ki ortada ne bir sorununuz ne bir sıkıntınız kalacakmış. Fakat karşı taraftaki insan belki de senin enerjinin ve ne derler auranın farkında olduğu için bir defa sana bu konuda evet sen böylesin dese bundan sonrasında tüm hatalarının ve tüm sıkıntılarının onun yüzüne vurulacağından korkmuş olabilir. Buradaki para prensi, asa dörtlüsü yani değnek dörtlüsü ve para onlusu kartımızla birlikte bir de aynı zamanda değnek prensi kartımız bulunuyor. Şunu çok net bir şekilde söyleyebilirim ki senin enerjinin yanında aslında çok toy kalan bir enerji içerisinde olmuş. Yani bu ne demek? Karşı taraftaki insan dediğim gibi hani bin yapabilecekken hep bir şekilde binle onunla seni idare etmeye çalışmış. İdare etmek diyorum çünkü tekrar altını çiziyorum. Senin ne hak ettiğinin farkında. Fakat senin sevginden dolayı bazı şeyleri sustuğunu ve tolerans gösterdiğinin de farkında olmuş. O yüzden hani bu şekilde zaten devam ediyor. Hiç bu konuda bir uyarı yapmayayım, hiç bu konuda bir açıklama yapmayayım. Zaten böylelikle ilerliyoruz mantığı içerisinde olduğunu söyleyebilirim.
Duygusal anlamda sana karşı duygularının bittiğini ben söyleyemiyorum. Fakat karşı taraftaki insanla aranızda tekrardan bir ilişkinin yaşanabilmesi için gerçekten onda çok büyük değişimlerin olması gerektiğinin de farkında olduğunu söyleyebilirim. Yani bunun aslında hem kendisi farkında hem de sen farkındasın. Çünkü şu anki zihniyetiyle zaten gelse hani maksimum belki de birkaç ay devam edebileceğiniz bir durum olur aranızda. Karşı taraftaki insan hatalarının farkında fakat bunları telafi etmek için uğraşmadığı sürece zaten varabileceğiniz nokta nereden bakılsa hep aslında yine aynı nokta olmuş olacak. Aynı istikamete sizi götürecek diyebilirim. Bu aralar özellikle seni birazcık daha fazla düşünüyor olabilir bu kişi. Çünkü buradaki değnek beşlisi, ters gelen Joker kartımız, değnek konusu ve İmparatoriçe kartı ile birlikte sanki ben senin vereceğin değerle zaten uğraşacak bir insan değilim diye ona bu enerjiyi çok net bir şekilde yansıttığını düşünüyorum. Bakıldığında şöyle göstereyim. Değnek beşlisiyle birlikte bu insanın şu anda aklı, kalbi tamamen birbirine girmiş bir vaziyette. Şimdi diyeceksin ki zaten ne zaman yerinde oldu. En azından şunu söyleyebilirim ki hayatıyla ilgili sorumluluk almaya başlamış. Bak bu çok güzel bir şey. Neden güzel bir şey? Çünkü her şey böyle saldım çayıra, Mevlam kayıra. Hayatı çok spontane yaşayan bir karakter var aslında karşında. Planlı gibi görünen ama iş aşka meşke geldiğinde aman diyebilen bir karakterden bahsediyorum ben burada. Sen bir hata yaptığında sen hata yaptın diye bu konuda seni uyarmakta planlarını geciktirmez. Fakat kendisi hata yaptığında bunu göz ardı edebilmek konusunda gerçekten çok profesyonel bir karakter var karşında. Düşünce alanında neden bu kadar çok aklına geliyorsun peki? Hayatında yaşadığı zorluklar, birine kendini gösterebilmek, yani buradaki gösterebilmek şey anlamında değil, hani diğer anlamı nasıl açıklayabilirim bilmiyorum ama hani en azından bak ben bir şeyleri yapabiliyorum, ben yeterliyim aslında. Hani acaba sen bu konuda doyumsuz olabilir misin? Sen aslında yetinmeyi bilmiyor olabilir misin diye birine bir şey göstermeye çalışırız ya. Sen zamanında zaten bunu karşındaki insana yapmışsın. Yani bak bu ilişki için şu fedakarlıkta bulundum, bu fedakarlıkta bulundum, daha da ne yapabilirim diye ona zaten bunları yapmışsın. Şu anda aynı karmayı kendisi yaşıyor. Şu anda birilerine bir şeyleri ispatlamaya çalışıyor. Bak ben bunu yapabiliyorum aslında, ben bu konuda yeterliyim diye. Ama elbette onun o zamanlar belki de seni görmediği ya da senin yaptıklarınla tatmin olmadığı gibi aynı şeyi şu anda kendisi yaşıyor ve kendisi bu sınavı veriyor. Ondan dolayı bir noktada hani ah etmediysen bile senin hakkına girdiği için belki de aynı karmayı yaşadıkça senin onun aklına düştüğünü çok net bir şekilde ifade edebilirim. Ve İmparatoriçe kartıyla zaten sen aslında bence şunun farkındalığına erişmişsin bir süredir.
Ben senin verdiğin değerle ölçülmüyorum zaten. Hani derler ya insan kendini bilmez mi diye. Sen zaten artık kendini bildiğin bir noktadasın. Belki sana devamlı olarak sen şöylesin, sen böylesin, sen kafanda kırıyorsun, sen şöyle bir insansın diyen bu kişinin enerjisinden çıktığın anda zaten ya aslında ben kafamda kurmuyormuşum. Ben takıntılı bir kadın ya da takıntılı bir adam değilmişim. Ben zaten sürekli sıkıntı ya da sorun çıkartan bir insan değilmişim. Zaten ben bunları çözmek için uğraşıyorum. Bakıldığında yani tamam belki şu noktalarda eksiğim ama geri kalan 97 noktanın hepsinde mi yine ben eksiğim diye bazı şeyleri zaten sorgulamışsın. Ve şu anda da ona bu enerjiyi veriyorsun buradaki İmparatoriçe kartı ile birlikte. Ben senin vereceğin değere zaten muhtaç değilim ki. Ben kendi ayakları üzerinde durabilen, kendine yetebilen, kendini kabullenen ve kendini geliştirmeye odaklı bir insanım zaten. Birçoğunuz zaten burada dişil enerjisiniz gibi görünüyor. Ben böyle bir dişilken senin bana vereceğin değer ne, vermeyeceğin değer ne? Ben binlerdeyim zaten. Senin bana vereceğin ya da benden eksilteceğin bir değer benim hayatımda neyi etkileyebilir ki diye bunun farkındasın zaten ve bundan dolayı da bu insan buna şu anda çok şaşırıyor. Özellikle ve özellikle hani belki eski sen olsan bir şekilde gelir, tekrardan seni manipüle eder, tekrardan kafanı karıştırır, tekrardan işte belki haklı olduğun halde seni özür dileme noktasına getirir. Yine sen belki kendince suçlu olduğunu düşünürsün. Ama artık öyle bir dünya yok. Sen bunu zaten çok net bir şekilde farkındasın. Bu insan da zaten sana bunu yapamayacağının farkında diyebiliriz. Devam ettiğimizde ben yine şurada duygularını bir netleştirmesini istiyorum ondan sevgi anlamında. Ve bir de adım kısmını alacağım. Adım atmayla ilgili düşüncesi, fikri ve davranışı ne olur? Birlikte inceleyelim. Hemen şu yan taraftan da kartları alıyorum. Bu arada eğer ki uyumlandıysanız videoya yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. 1000 takipçi olduğumda buradaki takipçilerimden birkaç kişiye güzel böyle hediyeler vermek istiyorum. Tam anlamıyla kafamda netleştirmedim bu arada. Eğer ki bir öneriniz olursa yazabilirsiniz ama açılımı kesinlikle ve kesinlikle o alana koymak istiyorum ama bakalım. Öncelikle karşı taraftaki insanın duygularını sorduğumda şunu çok net bir şekilde söyleyebilirim ki kendi içinde bu duyguları defalarca bitirmeye çalışmış. Bu insanlar arasında zaten uzun bir zamandır iletişimsizlik var gibi görünüyor. Hani böyle yıllar yıllar olmasa bile en azından hani böyle bir iki günlük bir süreç değil gibi görünüyor. Eğer öyleyse bile eğer ki uyumlanıyorsanız açılım yine sizin için geçerlidir ama hani böyle bir iki günlük ya da bir iki haftalıkmış gibi böyle çok kısa bir süreçtir iletişimsiz kalmışsınız gibi değil de birazcık daha uzun bir vade varmış gibi de görünüyor açıkçası.
Şu şekilde ifade etmek istiyorum. Hep çok arada kaldığını söylüyor bu konuda. Bazen diyorum ki evet onu çok seviyorum. Bazen diyorum ki hayır bu sevgi değil. Belki de ben ona kendi içimde takıntı geliştirdim diye kendi kendimi yokluyorum diyor. Fakat gün sonunda buradaki para yedilisi ve gidiş planı kartı ile birlikte belki de ben bu insandan aşağıda olduğum için, belki de ben bu insanın yetemeyeceğimi düşündüğüm için diyor aslında hep kaçtım ve gittiğim bir nokta içerisinde oldum. Kendi içimde buradaki değnek dokuzlusu ve değnek ikilisi kartı ile birlikte aslında hep belki de orada bir noktalarda duygu vardı ama ben bunu gösterebilecek kadar cesaretli değildim. Çünkü her defasında şöyleydim. Kendi hatamı bildiğim için ve o insana belki de diyor baktığımda yaptığım hataları, yaşattığım problemleri, sıkıntıları, sorunları belki de bu ilişkinin bitiş noktasına gelmesine sebebiyet verdiğim için diyor zaten aslında şöyle bir durup baktığımda belki de tekrardan o kapıyı çalabilecek bir cesarette zaten bulunamadım diyor. Yani kısacası ha şunu şu anda söylemiyorum. Aşkından ölüp bitti, yataklara düştü bir enerji gibi değil. Kendi içinde var olan ama bunu yok saymayı tercih ettiği, bunu bastırmaya çalıştığı bir enerji var. Çünkü hani şey gibi düşünün. Hata yaptığınız bir şeyin sürekli hatırlamak ister misiniz? Hayır. Karşı taraftaki insan hem hata yapıyor hem hatasızmış gibi davranıyor ama hatalı olduğunun da farkında. Sizin bunu bildiğinizin farkında. Bir de hiçbir şey olmamış gibi hani kapınızı çalıp ya işte sen yine suçluydun diyemiyor size. Çünkü imparatoriçe enerjisindesiniz. Hani yaparsa yanar yani. Buradaki <laughs> değnek dokuzlusu bunu ifade etmekten bile aslında çekindiğini bize söylüyor. Bundan dolayı da gidiş planı kartı ile birlikte arkasına bakmadan aslında bunu yok saymaya çalıştığını, çünkü para yedilisi kartıyla belki de tam anlamıyla size bu konuda, bu alanda gereken değeri veremediğini söylüyor. Yani ben diyor bunun farkındayım. Ben bu kadına ya da ben bu adama bu gereken ilgiyi ve sevgiyi veremedim diye belirtiyor. Bir adım planım var mı dediğimde buradaki yıldız kartı ve kılıç şövalyesi kartı ile birlikte bu insan aslında aranızdaki durumların şifalanmasını isteyebilir. Kılıç şövalyesi kartı aslında sizinle iletişim istediğini, sizden bir haber almak ya da sizi gerçekten merak ettiğini bize söylüyor. Fakat şöyle bir durum söz konusu ki bu iletişimi başlatan kişinin kendisi olmak istemediğini söylüyor. Yani şöyle söyleyeyim, bunu ortama hazırlayacak ama bir şekilde tekrardan şu anda bu videoyu izleyen kişi onun arkasında olsun, ondan işte ne derler onu, ondan mesaj beklesin, ondan haber almaya çalışsın, onun arkasından koştursun gibi bir istek ve durum içerisinde. Fakat buradaki beklenmedik bir durum kartı ile birlikte anlık bir enerjiyle hani çok özlediği, artık dayanamıyorum dediği noktada bir adım atma ihtimali yüksek olduğunu söylüyor. Fakat tekrar söylüyorum, bu insan size ne yaşattıysa şu anda gelip kapınızı çalmak için tam anlamıyla bir cesarete sahip olmadığını söylüyor. Buradaki değnek ası kartı ile birlikte kapınızı çalma isteği var anlık bir enerjiyle. Yani Bir anlık bir böyle modla gelip bu kapıyı çalıp işte ben seni hayatıma tekrardan dahil etmek istiyorum da yapabilir. İmkansız bir enerji yok. Özellikle koçun, yayın ve aslanın enerjisiyle birlikte hiç ummadığınız bir anda bu insanla ilgili olumlu güzel bir gelişme yaşayabilirsiniz. Olumsuz değil. Fakat birazcık dediğim gibi kafanız karışabilir. Ne isteyip ne istemediğinizi şöyle bir sorgulayabilirsiniz. Çünkü bir anda bu kapıyı açacak ve ardından bunun devamını getirmeden sizin bunun devamını getirmenizi istemenizi bekleyebilir. Yani örnek veriyorum, bir mesaj atar, sonrasında sizin mesaj atmanız için bir sessizliğe bürünür. Profilinizdeki engeli kaldırır. Daha sonrasından sizin ona mesaj atmanız için bekler. Hiç story paylaşmıyordur. Devamlı story paylaşır. Devamlı profil resmi değiştirir. Sizin gidip hesap sormanızı bekler gibi gibi düşünebilirsiniz. Gördüklerim bu şekilde ama yıldız kartı ile birlikte bu durumun artık şifalanmasını istediğini, yani keşke bu durumun içerisinden sıyrılsam, keşke bu durum düzelse dediğini de belirtmek isterim. Günahını da almayayım şimdi. Kartta çıktı, orada söyleyeyim. Gördüklerim böyle. Umarım uyumlanmışsındır. Umarım beğenmişsindir. Lütfen beğendiysen ve uyumlandıysan Instagram hesabından ve buradan beni takip etmeyi unutma. Kendine çok ama çok iyi bak. Açılım önerim varsa yorumlar kısmında bana belirtebilirsin. Sevgiyle kal, hoşça kal.